Of, biraz yoruldum ya. Şuraya oturacağım. Otur. Ben ne yapayım? Ben seni ne yapayım ya? <laughs> Bu çok komikmiş. Kardeşim ne yapıyorsun? Telefona bakıyorum. Sen de gördüğüm üzere izliyorsun. Ay çıktım ya buradan. Ya bıktım artık senden. Kardeşim bu sesi duyuyorsun. Koş. Düşme. Gel şuraya. Islak ıslak geliyorsun. Onlara dokunma. Ay telefonu bozacaksın. <laughs> Sen git. O zaman. Evet. Haberleri açtım. Çocukların hep baby şarkı burada. Ben yalan. Bu ne ya? Nerede haber izledi bunlar? Daha az önce kavga etmiyorlar mıydı? Herhalde hayal gördük. Bence de. Ya evin bu köşesine bayılıyorum ben. Ben de. Sen üstünü giy de gel tamam. Arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misiniz? Bir şey yapacağım şu an. Yaptım. Ne oluyor be? Heh. Üstüm böyle mi gezeceğim? Evet. Arkadaşlar maalesef durduramıyorum. Onun için şuradan üst alacağım sizin için. Bu ikisine. Hadi. Ya ben oturacağım. Ben de. Bana da yer bırak.
Arkadaşlar şarjım az da yemek yiyordum.
You know what my favorite song is? Oh, let's sing together.
Yapma.
Anne, ne yapıyorsun?
Continue to sing and dance like always.
Kusura bakmayın. Gene bir çılgınlık oldu. Bana da yer bırak biraz kardeşim. Bırakmazsam. Gel buraya. Kardeşim o kadar yükseğe atlayabiliyor muydun sen? Atlarım tabii. Kafama oturdu ne? Çık o zaman. Aa! Oturdum işte. Ben de uçarım. Piu. Oraya kadar zıplayabiliyorsun sen. Zıplayamıyorum ben. Ay kapı açıldı. Ne yapsak ki acaba? En sevdiğimiz yer burası. Aa, şey, kapı açık kalmış. Şunları bir silelim artık. Anneme ben söyledim. Anne. Efendim kızım. Buzdolabının kapı açık kalmış. Kapatayım mı? Tabii kapat kızım. Boşa mı onlar? Dıt dıt. Oh, bu ses neydi? Ay! Kardeşim ne oldu? Bismillah. Buzdolabından bir ses çıktı. Buzdolabı bayağı beklediği için tabii ki zın zın diye bir ses çıkar yani, normal bu. Telefonun üstüne oturdum. Ama telefonu kırdım herhalde. Yok kırmadım, kırmadım telefonu, gel şuraya. Kim arıyor? Vay, ne sınıfına mı gidiyorum ki ben? Sınıfını bile bilmiyor. İkinci sınıfsın, abartma, git şunu aç. Okuma yazman da var. <laughs> Şaka yapayım demiştim. Hiç komik değil.
Bence çok komik. Evet. Neden telefon açmıyorsun? Ben seni kandırdım da ondan. Ve telefonu koyup gidiyorum. Gel buraya. Aa! Çocuklar evin içinde ne koşturuyorsunuz? Aşağıda insanlar var. Ben oyun oynuyoruz ya. Çocuklar, siz bahçede oynamayı bilmiyor musunuz? Ya. Gidin kurumpetleriniz var güzelce onlarla oynayın. Hayır, biz sıkıldık şu an. Ne yapalım sizin için? Çekilin. Allah. Ne yapıyor çocuklar? Açın. He. Tamam. Biz uyuyacağız. Biz de bari oturalım şurada. Ben çocukları rahatsız etmeyelim. Ama haber izleyelim şurada bari. Şeyden bari şeyleri getirelim hadi. Sandalyeleri koyuyorum. Bunlar bir günde işe yarıyor. Evet. Çocuklar uyusun artık. Ne uyusunlar? Daha ne uyuyacaklar? Uyumuş çocuklar nasıl uyuyacak? Bağırmayalım şimdi bence. Evet. Bizim telefon nerede? Benim telefonum. Ben bilmem. Şurada mı? Eyvah, telefonumu ben oradan nasıl çıkaracağım? Bu koltuk çok ağır bir koltuk. Çocuklar için yaptığımız o köşeye bırakmışlar. Çocuklar ya. Burada mı yoksa? Ya zaten burada dedi. Burada ya. Onun için de biliyorum. Of çocuklar ya. Telefon burada kaldı. Neyse biraz ön çıkarayım. Çiçeklerime bayılıyorum. Ben bunları sabah suladım. Oh, çok güzeller. Mis gibi hava. Bu çocuklar için yılbaşı ağacı yıkanmışız. Çok güzel. Yılbaşı yaklaşıyor. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Yılbaşında da belki canlı yayın çekebiliriz.
Ama onu yani o gün atarım. Belki başka bir gün. Yakın bir gün ama atarım belki. Bilmem onu. O gün görürsünüz. Buzdolabına da bir şey bırakmamış ki bunlar. Bu çocuklar her şeyi yiyor. Makinenin ışığı bile açık kalmış. Bu kadar da olmaz. Makineden ses geliyor arkadaşlar. Biliyorlar parayla alanlar veya hileli oynayanlar. Ay söylemedim. Oynayan. <laughs> Söyleyemedim gene. Oynayanlar tamam. Oh, bu çiçekleri de çok seviyorum. Şurada bari bir bakayım. Bir şey buldum. O ne? Bu önemli bir bilgi gibi. Bir bakalım. İyi, tamam, şunu okudum artık. Bu bilgiyi unutmuyorum. Pasta nasıl yapılır? Çilek ve şu şekeri falan, yumurta sütü falan ekleyince çok güzel bir fırına koyuyormuşuz. Onu bir şekle getirip çok güzel böyle buzdolabına da koyuyoruz. Çok güzel olur. Böyle unicorn falan süsleriz. Bu tarifi asla unutmayacağım. Bu kitaptan baka baka yaparım. İyi ki bir de ben bunu almışım. İyi ki de burayı almışım. İyi ki de bu evi almışım ve bunları almışım ki bunlar çok şanslı bunlar. Şimdi bu eşyaları yaratan kişilere helal olsun. O kadar güzelmiş ki bu. Burada kesiyorsun, burada yıkıyorsun meyvelerimizi, burada kesiyoruz, ediyoruz, burada pişiriyoruz fırın. İki koyma şeyi, burada şeyler. Burada bir yer. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Efendim?
Bir dakika var da. Kadın neden gelmiyor ya ki? Kadın nerede? Arkadaşlar ben şu an kaybettim karakterimizi. Durun. Gören var mı? Gören var mı gerçekten? Gerçekten gören var mı? Karakteri ben nereye koydum? Heh, karakter. Neyse biz devam edelim olduğumuz yerden. Ay bir de şuna bir bak. Şunun aşağıdan açılması çok iyi. Boyum bile bu kadarına yetişemiyordu benim. İyi oldu. Buna yetişiyor. Buna yetişmiyor ama. Ama buna yetişiyor. Buna yetişmiyordu. Bu yukarıda hiç yetişmiyordu. Dur ya, izleyici sayımız ne? Nasıl ya, hiç kimse yok mu? Neyse yanlış gösteriyor olabilir. Bakarım. Arkadaşlar sizin sayınızı falan görmediğimi düşünüyorsanız görüyorum ben. Bu ara haberiniz olsun. Burada şurada bir yer var. İzleyici sayımız 0. Belki yanlış gösteriyordur ama neden beğenmiyorsunuz? Onu belki yanlış göstermiyordur. Yorumum 1. Bu nedir? La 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 la. Şuraya şu an sesim çok güzel. Ana araba geliyor. Kapıdan gireyim bari. Yahoo! Ne oluyor be? Çocuk mu eve girdi? Bismillahirrahmanirrahim. Yahoo! Çocuğa dönmüş kadın. Yahoo! Dur! O camı daha yeni yaptırdık. Uykum Var. Bizi kim uyandırdı? Kim uyandırdı? Gel şuraya. Senin yüzünden çocuklar uyandı. Ama ne oldu? Ne oldu? Çocuklar, anneniz çıldırdı herhalde. Camımızı da kırdı. Şarjım 5 ya. Çocuklar, annemiz camı da kırdı artık. Yola çıktığını sakın söyleme. Çıktım ben, çıktım. Delirmiş anneniz geldi demiş çocuklar. Bir dakika arkadaşlar. Bunlar bir anda bir oturabilseler sevineceğim. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. İlk başta şöyle bir şey olacak. Ne diyeceğimi unuttum. Artık devamı gelir. Sonra artık yani ödevi olanlar da yapmayanlar da vardır. Bay bay.